Arkadaşlar, nasılsınız? Evet. Aklımızdaki kişiye soruyoruz. Daha doğrusu kendimize de soruyoruz. Beklemeli miyim? Yani bu belirsizlikler, ilgisizlikler ne olacak? Beklemeli miyim? Önüme mi bakmalıyım? Ne yapmalıyım? Diye. Kim için soruyoruz? Beğenen, takip eden ve yorum yapanlar için soruyoruz. Alma verme dengesi adına beğenip, yorum yapıp takip etmeyi lütfen unutmayalım. Beklemeli miyim diyoruz. Hem aklımızdaki kişiye hem de kendimize bakalım ne tavsiyeler alıyoruz. Aklımdaki kişi beklemeli miyim? Ben ne yapmalıyım? Evet. Canlarım, bu kişi maalesef ki ne maddi anlamda ne manevi anlamda bonkör bir kişi değil. Şöyle yani demek istiyorum. Ne sevgisini ne size vereceği desteği, sorumluluğu tamamı olarak tam anlamında gösterip veren, vermek isteyen de değil. E, duygularda da cimri, maddiyatta da cimri. Yorulmuşsunuz, bıkmışsınız ve hep onun üstün gelmesinden de açıkçası sıkılmışsınız. Ee, bir türlü dengeyi tutturamamışsınız. Hep böyle beklemişsiniz. İşte iyi olacak, toparlanacak, somut bir adım atacak, güçlü olmalıyım. Ee, evet işte ben biraz uzaklaştım, o bana kırıldı ama bitecek, gene gelecek. Hep sürekli e, tabiri caizse polyanacılık oynamışsınız. Yine arası açık, e, soğuk olanlar için söylüyorum. Lütfen kendinize göre alın. Yine ufak böyle bir adım, bir mesaj sizi tetikleyecek bir harekette bulunacak. Ama ama devam ediyoruz. Bulunacak da peki ben beklemeli miyim? Ne yapmalıyım? Evet. Canlarım, e, yani size bu eksik davranması, e, sizi çaresiz bırakması, işte ufacık bir adımla bazen e, tamam tekrardan başladık, e, toparlandık diyorsunuz. Fakat bu ilişki e, Hep bitmeye yönelik bir ilişki. Maalesef ki küllerinden tekrar doğmak misali toparlandı bitiyor, toparlandı bitiyor. Kartlarımız bize diyor ki yani artık gör. Yani bunu toptan ya bitir ki olduramıyorsun. Hep eksik bir şeyler var. E, hep sende de bir umut var. Bu sefer daha iyi olacak. Bu sefer daha iyi davranacak. Yok beni düşür, içinde düşür, e, düştüğüm durumdan e, kurtaracak. Daha somut olacak diyorsunuz. Ama yani olmadı. Hep böyle gitti. Görmüyor musun? Diyor. Katinamızdan destek alalım. Beklemeli miyim? Gene zorluyoruz yani hani. Ah ah bu aşk çok fena. Evet sevgili Katina, bize ne diyorsun? Beklemeli miyiz? Kim için soruyorum? Beğenen, takip eden ve yorum yapanlar için. Evet. Canlarım. Evet. Bu kişi aslında aşkla, beğenerek, tutkuyla e, size yaklaşmış. Fakat sonra ara bozulmuş. Araya aileden birileri de e, büyük, e, yaş, yaşça sizden de ondan da büyük birileri girmiş ve onun kafasını karıştırmış, ilişkiyle ilgili de kafa karıştırmış. Bu sevgi, aşk bu sefer başlamış, e, samimiyetsizliğe dönmüş e, ve karşıdaki kişiyi de üzmemek için, belki değer verdiği bir kişi, e, onun kafasını karıştıran kişi, e, anne olur, abla olur veya evliyse hayatındaki eşi bu birlikteliği öğrendiyse bu aşk, bu birlikteliğiniz e, maalesef sıkıntıya, samimiyetsizliğe dönüşmüş ve uzun zamandır da öyle gidiyor. Beklemeli misiniz'e e, kartlarımız diyor ki yani sen görmüyor musun? Yani kendin bunları şöyle bir değerlendir ve karar ver. Peki hala seviyor mu beni diyoruz sizin adınıza. Evet. Canlarım, bu biraz duygularını aldırmış bir kişi galiba. E, kendi üzülse de durdurabilip e, erteleyebilme gücüne sahip, doğaüstü yani sanki. E, ve dediğim gibi e, yaşça büyük, kendinden eril, dişil enerjilerden de etkileniyor. E, Yani sizi seviyor mu? Duygularını bastırabilen bir kişi. Şu an çok böyle aşk aşk görmüyorum. Peki, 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 peki. Ee, tekrar şu anki kartlar bile kendini fırlattı, sinirlendi. Şu anki hisleri nedir benim karşımdaki kişinin? Düşünceleri nedir bana karşı? Ay, iki kart geldi. Evet. Size e, çekiliyor. Çekilmiyor değil. Sizinle bir arada olmak, e, tensel yaklaşımlar yaşamak istiyor ve sizin de e, aslında onu masumane, tertemiz duygularla istediğinizi biliyor. Ama diyor ki ben böyle ara ara uzaklaşırım. Canım isterse gelirim. Tekrar kendime geldiğimde dönerim. Ben duygularımı bastırabilen bir kişiyim. Ee, ve yani bu eksiklikleri de ben buyum. Böyle yaparım. Sen hep güçlü olmaya çalışıyorsun. Güçlüsün de güçlü duruyorsunuz. Ayaklarınızın üstüne durmaya çalışıyorsunuz. Kendi kendinizi hmm, e, mutlu etmeye çalışıyorsunuz canlarım. Bu ilişkide yani bir gidişatta ben çok bir değişiklik olacağını görmüyorum. Tamamen e, tabii ki karar size, özgür iradenize kalmış ama kartlar size diyor ki yani bunların farkındasın. Böyle mi kabul edeceksin? Çünkü bu böyle gidecek. Rumi'den sizin için bir tavsiye almak istiyorum. Bakalım Rumi size ne söyleyecek? Evet canlarım, sizin için soruyorum. Rumi, beklemeli miyim? Evet, kartlar bana yaşadıklarımı tekrar gözümün önüne getirdi. Ama vaz da geçemiyorum. Beklemeli miyim? Bana tavsiyen nedir? Kılıçların süvarisi. Allah refah versin. O zaman zaten amacına ulaşmış olacaksın. Canlarım, ee, bir içinizde böyle bir yani iç sesinizi dinleyin diyor Rumi. E, şu aşamada e, bitirirseniz e, acı çekebilirsiniz, onu söylüyor. E, kendinizi iyice dinleyin, anlayın. Bu ilişkinin içinde mutsuz olduğunu, mutlu olduğunu, artıları ve eksileri karşılaştırın. Ona göre zaten amacına ulaşmış olacaksın diyor. Rumi de kararı size bırakıyor. Çünkü her şey apaçık ortada. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun.